Kendilerine verilen belgelere uygun hareket edip etmediğini bakanlıkla birlikte izler. Madde 23. Bakanlığa personel alım kriterlerinin saptanmasında ulusal varış yeri yönetiminin görüşü alınır. Madde 24. Ulusal varış yeri yönetimi turizm sektörünün yapısal, finansal, yasal ve diğer sorunlarını belirleyerek çözümler geliştirir. Bunları Turizm Bakanlığı'nın onayına sunar. Bu konuda turizm işletmeleri ve bakanlık başta olmak üzere ilgili bakanlık ve kuruluşlar arasında koordinasyon görevi yapar. Madde 25. Ulusal Varış Yeri Yönetimi, turizm sektöründe çalışan personel şikayetlerini inceleyerek gerekli tedbirler almak suretiyle sektörde çeşitli kollarda faaliyet gösteren işletmelerin uyum içerisinde çalışmasını sağlar. Madde 26. Ulusal Varış Yeri Yönetimi, il ve ilçe varış yeri yönetimleri vasıtasıyla bakanlık tarafından belgelendirilmiş işletmelerde çalışan personelle ilgili gelen şikayetleri değerlendirerek ilgili meslek şubesi disiplin kuruluna sevk eder ve haklarında gerekli işlemlerin uygulanmasını sağlar. Madde 27. Ulusal Varış Yeri Yönetimi, il ve ilçe varış yeri yönetimleri kendi bünyelerinde ayda bir toplanırlar. Gerekli hallerde de olağanüstü toplanırlar. Madde 28. Ulusal Varış Yeri Yönetiminin il ve ilçe varış yeri yönetimlerinin bütçeleri, ulusal varış yeri meslek şubelerine kayıtlı meslek mensuplarının aidat bedellerinden ve uluslararası turizm yapan Ulusal Varış Yeri Yönetimine ait turizm televizyon kanalının reklam gelirlerinden sağlar. Madde 29. Sürdürülebilir turizm çeşitlerinin hayata geçirilerek turizm gelirlerinin sürekli olarak artışını sağlamak, turizm alanındaki krizleri, şikayetleri çözmek ve benzeri amacıyla turizm sorunlarının yerel, bölgesel ve ulusal varış yeri yönetimlerince Özellikle turizm akademisyenleri Ar-Ge meslek şubeleri vasıtasıyla tespit edilen sorunların devamlı olarak incelenerek çözüm önerilerinin geliştirilmesi, geliştirilen bu önerilerin yerel varış yeri yönetimlerince oylanarak gerekli tedbirlerin alınması, yerel varış yeri yönetimlerinin yetkilerini aşan konularda bölgesel varış yeri yönetimlerinin onayına sunulması, birkaç varış yeri yönetimi birlikte karar almaları gerektiğinde konu bilimsel araştırma gerektiriyorsa turizm akademisyenleri Ar-Ge meslek şubelerinin birlikte çalışarak kararın bilimsel altyapısının hazırlanması ve bölgesel varış yeri yönetiminin onayına sunulması, bilimsel araştırma gerekmediği hallerde konunun görüşülerek oylanmak suretiyle karara bağlanması. Bölgesel varış yeri yönetiminin yetkilerini aşan konularda ulusal varış yeri yönetiminin onayına sunulması. Ulusal varış yeri yönetiminin yetkilerini aşan konularda Turizm Bakanlığı'nın onayına sunulması. Turizm Bakanlığı'nın yetkilerini aşan konularda Turizm Bakanı vasıtasıyla Bakanlar Kurulu'nun onayına sunulması. Bakanlar Kurulu'nun yetkisini aşan konularda ise Bakanlar Kurulu vasıtasıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulması ve bu konuyla ilgili gerekli kanuni tedbirlerin alması sağlanır. Kanun tedbirlerin alması sağlanır. Yerel varış yeri yönetimleri tarafından kabul edilen çözüm önerileri ve tedbirler, yerel turizm standartlarını, bölgesel varış yeri yönetimleri tarafından kabul edilen çözüm önerileri, bölgesel turizm standartlarını, ulusal varış yeri yönetimi, Turizm Bakanlığı, Hükümet ve Türkiye Büyük Millet Meclisi düzeyinde kabul eden çözüm önerileri ve yasal tedbirler ulusal turizm standartlarını oluşturmak suretiyle turizm öğretim kurumlarının, Turizm Bakanlığı'nın ve işletmelerin uyum içinde çalışması ve işlevsel hale gelmeleri sağlanır. Az kaldı arkadaşlar. Madde 30. Ulusal Varış Yeri Yönetimi, Türkiye'nin tanıtım stratejisinde kullanacağı uluslararası yayın yapan bir turizm televizyon kanalına sahiptir denilmektedir. Bu önemli tabii. Türkiye'nin de kurulacak olan Tarihi kompleksler, işte Frig kompleksi, Kimmer kompleksi, Lidya kompleksi gibi pek çok yaşam tarzları ortaya çıkacak ve buralara tabi turist kabul edilirken buraları hep anlatılacak. Evet. Madde 30 Ulusal Varış Yeri Yönetimi Türkiye'nin tanıtım stratejisinde kullanacağı uluslararası yayın yapan bir televizyon, turizm televizyon kanalına sahiptir denilmekle bu da önemli bir ihtiyaç ortaya konulacak ve bu ihtiyaç karşılanacak. Bu ihtiyaç var da bu ihtiyacın karşılanması söz konusu. Televizyon kanalı, tanıtım ihtiyacı. Madde 31. Ulusal Varış Yeri Yönetimi Bilgi Bankası kurmak suretiyle sektör yöneticilerinin, sektörle ilgili kurum ve kuruluşlarla araştırmacıların ihtiyaç duydukları çeşitli bilgi ve istatistikleri toplayarak yayımlanmasını sağlar. Ve madde 32, onu daha önce okumuştuk. Madde 32 şu. Bu madde okunmuştu daha önce. Geçici madde Türkiye'de ulusal turizm sistemini kuracak olan madde. Evet. Ulusal Varış Yeri Yönetimi kanun taslağına göre işlevsel nitelikli personel, yönetici, işletme ve turizm sektörü kimliklerinin geliştirilmesi. İşlevsel nitelikli kimlikler geliştirecek. Turizm meslekleri öğretimi. Günümüz turizm tüketicisinin sürekli olarak yükselen profili nedeniyle taleplerin karşılanmasının ancak turizm bilgisine, felsefesine ve uygulamasına sahip kanuni olan turizm diplomaları ile mümkün olacağı aşikardır. En alt kademede çalışanlar dahi bu diplomalara sahip olmalıdır. Temel öğretimin 12 yıl olduğu ülkemizde turizm alanında çalışmak isteyenlerin en az turizm lisesinde okuyarak kendilerini geliştirmeleri ve sektöre katkı yapmaları sağlanmalıdır. Evet. Demek ki Türkiye'de turizmi 12 aya çıkaracak olan turizm alanında öğrenim görmüş kişiler olacaktır. Evet. Turizm öğretim kurumlarının kanunlara dayanarak verdikleri bilimsel ünvanlar ve bu ünvanlara ait diplomalar tablo 1.2'deki gibidir. Tablomuz var burada arkadaşlar. Turizm öğretim kurumları, öğretim süreleri ve başarılı olanlara verilen diplomalar.
Turizm öğretim kurumları, ön koşullar, öğretim süreleri en az başarılı olanlara verilen diplomalar. Turizm Lisesi ön koşul, ortaokul diploması ve giriş sınavını başarmış olmak. 4 yıl, Turizm Lisesi 4 yıl süreyle öğretim yapıyor ve Turizm Lisesi diploması vererek öğretim sürecinin bittiğini belgeliyor. Bakın eğitim yok burada. Öğretim var. Öğretim süreci. Turizm ön lisans, lise diploması ve ÖSYM sınavını başarmış olmak. 2 yıl, en az 2 yıl turizm ön lisans diploması ile 2 yıllık öğretim süreci belgeleniyor. Başarılı şekilde ise öğrenci başardıysa belgeleniyor. Diplomayla ödüllendiriliyor. Turizm lisans, lise diploması ve ÖSYM sınavını başarmış olmak. 4 yıl turizm lisans diploması alınıyor. Turizm yüksek lisans, lisans diploması ve sosyal bilimler giriş sınavlarını başarmış olmak. En az 2 yıl lisanstan sonra turizm yüksek lisans diploması veriliyor mezunlara. Turizm doktora diploması, yüksek lisans diploması ve sosyal bilimler doktora giriş sınavlarını başarmış olmak. En az 2 yıl yüksek lisanstan sonra en az 2 yıl doktora çalışması olur. Şimdi onu biraz daha arttırdılar. Sürekli de zorlaştırıyorlar, arttırıyorlar. Bu öğretim sürecinin sonunda turizm doktora diploması alınarak en üst bilimsel ünvan temin edilmiş oluyor. Evet. Şimdi gelelim turizm öğretiminin analizine. Tablodan da anlaşılacağı üzere turizm öğretim kurumlarında büyük fedakarlıklarla yapılan öğretim faaliyetlerinden gereken verim alınabilmesi için diğer alanlarda olduğu gibi turizm mesleklerinin ulusal varış yeri yönetimi kanunuyla tanımlanarak belgelendirmek suretiyle turizm diplomalarının sahadaki işlevi açıkça tanımlanmalıdır. Evet, bu diplomalar sahada ne işe yarıyor? Ulusal Varış Yeri Yönetimi Kanun Taslağı'na göre meslek eğitimleri, şimdi turizm eğitimine geçeceğiz arkadaşlar. Sonunda ulaşılacak olan meslek düzeylerinin belgelendirilmesinde kullanılacak profesyonel belge örnekleri bu kitabın ekler kısmında verilmiştir. Turizm meslekleri Kanunla tanımlanmadığı sürece turizm öğretim kurumlarının yıllarca süren öğretim çalışmaları, öğrencilerin heyecan, umut ve çabaları, öğretim için devletin ve ailelerin yaptıkları yatırımlar sonuçsuz kalacaktır. Çünkü turizm alanı bugüne kadar olduğu gibi öğretim yönü itibariyle mezunlarına gelecek vaat edemeyecektir. Buna karşılık ülke turizm planlaması yapacak nitelikli insan kaynağından yoksun olacağından varış yerleri turizm sarmalı veya canavarına teslim olacaktır. Sonuçta her düzeyde turizm öğretimi ve buna bağlı olarak her düzeyde turizm eğitim ve uygulamaları yönelik çabalar amaçlarına ulaşamayacaktır. Bu sebeplerle bakanlığın turizm planlamasına başlayabilmesi için Ulusal Varış Yeri Yönetimi Kanunu'nun bir an önce çıkarılması konusunda bütün ilgili tarafların üzerlerine düşen görevleri yerine getirmeleri ve gerekli destekleri vermeleri gerekmektedir. Turizm meslekleri eğitimi. Evet arkadaşlar, turizm meslekleri eğitimi sonucunda 6 meslek şubesine verilecek olan belgeleri size gösterelim. Tabi sınavlar sonucunda konaklama belgeleri var. CBA belgesi, profesyonel yolcu belgeleri, konaklama çalışanı, çalışma ruhsatı dediğimiz belge. Sonra rekreasyon meslek şubesi belgeleri, CBA ve çalışma ruhsatı. Sonra seyahat meslek şubesi belgeleri, ABC olmak üzere. Sonra turizm akademisyenleri ARGE profesyonel yönetici belgeleri.
Turizm çalışanı belgesi. Turist rehberliği meslek şubesi belgeleri. CBA, yerel, bölgesel, ulusal ve uluslararası rehberlik ünvanları olmuş oluyor bunlar. Yiyecek içecek meslek şubesi belgeleri. A, B, C ve yiyecek içecek çalışanı. Yani 6 meslek şubesi 4 belgeden 24 tane belge ve 24 tane ünvan söz konusu. 4 turizm alanında. Turizm meslekleri eğitimi. Bakınız, katiyen şunu kabul etmeyin. Turizm liseleri ve turizm fakülteleri, turizm yüksekokulları ve diğer fakülte ve yüksekokullar turizm öğretim kurumlarıdır. Burada turizm öğretimi yapılıyor. Turizm eğitimi sahada yapılır. Sahada eğitim kanunu ayrıdır. Turizm eğitimi kanunu ayrıdır. Turizm öğretimi kanunu ayrıdır. Turizm eğitimi kanunu çıkarılmadı. Çıkarıldığı zaman zaten sahada turizm ünvanlarına göre turizmin yapılmasını sağlayacaktır bu kanun. Evet. Turizm meslekleri eğitimi. Turizm mesleklerinin yapılandırılmasıyla işletmelerdeki ve sahadaki turizm eğitimi aşağıda belirtilen koşullara göre belgelendirilmiş profesyonel yöneticiler nezaretinin yapılması öngörülmektedir. Şimdi geçici 32. maddeye göre kanun taslağında okumuştum size, kırmızıyla yazılı olan maddeye göre önce turizm destinasyon yönetimi, yani ulusal destinasyon yönetimi kurulacak. Kurulduktan sonra artık bu kriterlere göre meslekler ve bu mesleklere ünvanları, ünvanlara erişim süreçleri kanunda tanımlandığı gibi yapılacaktır. Şimdi turizm diplomalar, bilimsel ünvan. Evet. Birinci turizm diplomamız turizm lisesi diplomamız. Turizm lisesinde konaklama, rekreasyon, seyahat, yiyecek, içecek bölümleri olabilmektedir. Turizm lisesinde Bu diploma ile ancak C tipi yönetici olunabilir. Evet. Çalışanlar da konaklama, rekreasyon, seyahat, yiyecek, içecek yöneticisi veya çalışanı olabiliyor. Liseyi bitirdiği zaman meslek şubesine kaydını yaptırarak çalışma ruhsatını alacak. Çalışma ruhsatı da hangi alanlarda alınacak? Konaklama alanında, rekreasyon alanında, seyahat alanında ve yiyecek içecek alanında. Daha sonra sınava girdiği takdirde, sınavda başarılı olduğunda C tipi yani alt kademe yöneticisi 5 yıldızlı otellerde, 3 yıldızlı otellerde genel müdürlük yetkisini veriyor. Evet. Daha sonra bununla ilgili yapılacak olan çalışma yani süreç belirlenecek. Şimdi burada böyle bir tablo var. Ben şimdi bu tabloya göre okuyayım. Ön lisans. Ön lisansta da konaklama, rekreasyon, seyahat, yiyecek içecek ve turist rehberi de olabiliyorlar. Ön lisans mezunları turist rehberi olabiliyorlar. Ön lisans konaklamada sınavları ve iş tecrübelerini geçmek kaydıyla konaklama, rekreasyon, seyahat, turist rehberliği, yiyecek içecek alanlarında orta düzey yöneticiliğe kadar yükselebiliyorlar. Yine bunlar alt düzey yöneticisi önce oluyorlar, sonra orta düzey yöneticisi oluyorlar. Orada kalıyor. Çünkü ön lisans diploması üst düzey yönetici olmak için yeterli değil. Evet, bu alandaki ruhsatlar yani çalışan belgesi, konaklama çalışanı, rekreasyon çalışanı, seyahat çalışanı, yerel turist rehberi, kokartlı, yiyecek içecek çalışanı olarak ifade ediliyor. Lisans bölümünde, evet, lisans diploması ile konaklama, rekreasyon, seyahat, turist rehberliği, yiyecek içecek dallarında diplomalar var. Türkiye'de ve dünyada. Şimdi bunlar önce konaklama çalışanı, rekreasyon